Anlamazdın, anlamazdın. Kadere de inanmazdın. Piko Park. Piko Parti diyorum. <laughs> Ya hakkı ne alaka? Hala anlayabilmiş değilim. Ha, sabahın köründe. <laughs> Salak. Ödül gece akşam 8 gibi ödül alıyor baba. Ya diğerleri niye yok YouTube'da? Şey niye yok abi YouTube'da? Neydi onun adı? Üf. İşte kendinden daha iyi bir yayıncıyla yayın yap. <laughs> Allah! Oy. Hadi bakalım. O zaman son kez şuna da bakıp ardından Discord'a gidelim. Besim Tibu'nun da bir gününe baktıktan